Kardeşlerim, bugün bizim doğum günümüz ve 4 yaşına girdik.
Yaşasın.
Cıppıcı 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 cıppıcı. Hadi oyun oynayalım.
Arkadaşlarımızı çağırdık mı?
Çağırmadık, dur çağırayım. Anne, arkadaşlarımızı çağırır mısın? Kardeşlerim ya. Vallahi bugün de 10 yaşımız geldi. Artık 10 yaşındayız ve büyük bir çocuk olduk.
Evet, yaşasın. 10 yaşındayız.
Ha. Evet. Aa, bu arada size Lego setimi göstermiş miydim kardeşlerim? Bakın koleksiyonum böyle.
Aa, bak şu aşağıda da çok güzel bir tane deniz kızı koleksiyonu varmış.
Evet, Legosu var. Ah kardeşlerim çok özledim. Neyse kapı çaldı. Aa, kardeşlerim gelmiş İstanbul'dan. Sarılayım. Oo. Ah be kardeşlerim ya. Hayat ne çabuk bitiyor. Şimdiden geldi 50 yaş.
Ay, evet ya.
Ah, bitiyor hayat. Çok çabuk.
Evet ya.
Neyse ben bir tuvalete gideyim. Kardeşlerim geldik 90 yaşı.
Evet.
Hayat bitiyor yine. Hadi gidelim. Anam, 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 anam. Çok yaşlıyız. Anam, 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 anam.